Hayat Yolu programı bu hafta birinci Çıldır Cancur Festivali'ni ekranlarınıza getiriyor.
Biz de erkenden festivale gelmiş olduk. Festival daha başlamadı ama Cancur'da mı satıyorsun?
He, ben satmıyorum. Bunlar ikramlar.
Ha, ikramlık, Tamam.
evet.
Biz tebrik ediyorum. Hatta bir mesaj da yazdım.
Öyle mi?
Allah razı olsun. Memleketimizde önderlik ediyorsunuz.
Darıca Ardahanlar Dernek Yöneticisiyim.
Gel.
Sana bir, bir armut ikram edebilirim.
Abi armut da yiyeceğiz. Şurada anneleri gördüm de bir sohbet edelim.
Nezuk gevreği getirdim. Meyvesi, cancuri. Sevdayla evlendiler ha.
Yeni evliyik biz ha.
Yok yok. İzliyor musun bizim programları?
Ya ne diyeyim ah, ne diyeyim?
Yavrum izlemezdik mi?
Kurban olurum onlara, size de, hepsize, cümlesine.
E, cancur, yer, cancur yersen biraz kendine gelirsin.
Yok yok yiyemiyorum, kurban olayım.
Sizini zaten izliyorum, her dakika izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Genç yaşında artır başı, neyini seveyim İstanbul senin.
Kurusunu yapıyoruz, pestilini yapıyoruz.
Yok ben türkü mürkü söyleyemem delikanlı.
Meyvelerimizin en iyileri burada.
Ee, Kurtkale bölgesinde Kenardere köyünde yirmi altı çeşit meyvelerimiz var. Elmalarımız yirmi altı çeşit.
Cancur bu.
Bakın. Kralı burada. Cancur'un kralı burada.
Bak sürekli meyveler geliyor.
Aktar Köyü muhtarıyım.
Kurtkale Köyü muhtarı Hürriye Söğüt.
Yusuf Yılmaz, Çıldır AK Parti İlçe Başkanı.
Tabii ben Uluslararası Yetenek Avcıları Genel Başkanı Özcan Şimşek.
Muhabbettir, armağandır bana, Azerdayı başında.
Hem de bölgemizde yetişen önemli bir ürün tanıtmış oluyoruz.
Ee, Çıldır'ın e, güzel meyvesini ülkeye tanıtmak, dünya tanıtmaktır amacımız.
Kim geliyor? Hayat Yolu program yapımcısı Sayın Ufuk Yılmazoğlu.
Bizim Çıldır ilçesinin eline hoş geldiniz.
Çıldır bükülmez bilektir, koluna hoş geldiniz.
Dağlarında bin bir çiçek gülüne hoş geldiniz.
Seni gidi bak kereste kırılırsın dikkat eyle. Yollardan ana olur viranaş, bana yapma sakın tıraş. Uyan da bağlana layla de layla.
Havar havar el kızı havar da havar.
Ee, bir kere sizi başta komiteyi ve dernekleri kutluyorum.
Çıldırımızda bir ilk yaşıyoruz.
Yanar yanar ben dönerem vereme. Hayran gözlerim, kurban gözlerim. Derdimi söyledim canım uçan kuşlara.
Vallahi bilmiyorum Ufuk.
Dediler sesi çok güzel.
Ufuk ben öz hayma kalmışım Ufuk.
İzliyor musun televizyonda bizi?
Bu ölüyorum, ölüyorum. Sizi ben izlemem ula. Ula ben seni izlemem ula. Ula sen gel çıktı mı ben seni izlemem mi?
Tamam.
İrağı yakına hesap eylemek. Niye gittin gurbet ele bizim köy?
Misafire kaz pişirmek köyde kaldı, köyde kaldı. Eyvah dinle, dinle, nazlı yar dinle.
Kaç asırdır bağlı yıldıza ay Ankaralı bizim köyün dağları.
Cancur Festivali'nin ikinci bölümünü haftaya kaçırmayın.
Ardahan iki olur haydi ana ben.